Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğim. Evet, yani benim için çok iyi olacak. Hani ilk videoyu çekmek nasıl bilmiyorum ama yani güzel bir duygu. İsterseniz hiç acele etmeden hemen videomuza başlayalım. Evet, mücadelemizden ödülümüzü alalım. on T L. Ah. Transfer ne gelmiş? Gizli oyuncu. Hoş. Carlinhos'u alalım mı almayalım mı? Buradan istediğiniz yorumlara aktarın arkadaşlar. Burada hangi oyuncu alayım? Şu gizli oyuncu için o kadar param yok. Hangi oyuncu alayım buradaki? Yorumlara yazın. yetmiş beş T L. Mükemmel. Evet arkadaşlar, yani ben çok heyecanlıyım şu an. İlk videom olacak çünkü. Neyse. Kaydediyor mu? Evet. Hmm. Ee, inşallah bu videolarımı beğenirseniz. Yani güzel güzel yorum, güzel beğeniler, yani dilim dönmüyor ne. Dili, işte güzel beğeniler atın. Yani güzel güzel izleyin. İnşallah böyle yani linçleyemeyiz. Amin. Neyse ben değiştireyim adamları. Aa dur. Neyse tamam. Başlıyoruz arkadaşlar.
Manager is bringing two players on.
Tamam. Aa, korner kullanıyoruz. İyi, top bizdeymiş.
The keeper has saved it.
Ah be. Bu arada telefon biraz kasabilir yani. Şu an yaptırmadık. Kötü olabilir. Aa, gol yiyeceğiz.
Lerma.
Hayır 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 hayır. Yeme dur.
The shot's on.
Hayır.
He's got under that a bit too much, I think.
Aa. Tamam. Neyse.
And the coach is changing things round.
Devam edelim. Aa, baya kötüler ya. Baya kötü takım. İnşallah yeneriz. Dur bir benim bir atağım var ya.
Defender then back on the ball.
Of. O benim takım bile bundan iyi.
He did well to win the ball back.
Dur.
Oh, well intercepted.
Hadi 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 hadi. Acele acelem var, acelem var. Çabuk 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 çabuk.
Good distribution.
Dribbling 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 hop. Ah be, geçemedik.
Perfectly executed.
Geçemedik ya. Bekle.
It's Cook.
Evet, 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 evet. Herkese salam. otuz üç yaşım var. Herkese salam.
Confident pass.
otuz üç yaşım var.
And he fires wide into the side netting.
Yedik. Aa, yemedik. Tamam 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 tamam. Kafas.
The scores are level, but can one team seize the opportunity?
Uh.
Oh, he did really well there.
Hedefim beş beğeni. Evet, çok büyük bence. beş like atarsınız abi ya.
Oh, that's great determination.
Ücretsiz abi. Like atın lütfen.
At the striker's feet.
Oy, ne yapıyorsun sen? Oho.
Let's see a replay of that crucial goal.
Kaç metre? Metresi verilmiyordur. O bayağı iyi bu arada. Çok iyi.
Let's see how this sub changes things.
Aa, seksen altıda atmışız bir de. Son dakikalar. yetmiş beş.
Well read.
yetmiş beş bedava. Bedava kan. Hiç uğraşmaya gerek.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Ha, seksen dokuz oldu. He he. Ha, üç saat sonra tekrardan yap. Aa, çıkart onu. Aa, çıkartmadı. Yemek. Tamam. Bekle. Bir tane daha atarız ya. Aa, bitti.
There we have it.
Yes be.
Friendly, but a true test are still to come for this team.
Yes, helal be. Kim attıysa bilmiyorum. yetmiş dokuz para. dört yüz on lira bakalım kim alabiliyoruz? dört yüz on. Aa, alabiliyoruz bunu. Ay abi on lira eksik ya. Yapma be. Yapma be. Dur takımı göstereyim size. Bir maç daha atalım isterseniz. Takım böyle. Kötü bence ya. Çok kötü bence. Neyse. Abi hiç elmasım yok be. Aga be, fakirim. Neyse. E, o Napoli ile oynuyoruz. E, küresel mücadele kupası. Küresel mücadele. Ya boş ver. Ay yeneriz ya. Yeneriz be. Kral City bu arada takım. Logosu nasıl olmuş? Bayağı uğraştım. Yani renkleri falan yapmak bayağı uğraştırdı. Abi takıma bak ya. Napoli bayağı güçlü. İşte daha başlayalım arkadaşlar.
Welcome to this cup game.
Oh yeah.
Should be a close one, but neither team will want to go out at this stage.
Dua edin yenelim ya.
Semedo.
Çünkü çok zor. Pa e, siz bu videoyu açmadan bir beş dakika önce Paris'i devirmiştim.
Lovely passing here.
Ne kupasıydı, bir kupaydı. Sonra ismini şey yaparım ben. Gösteririm. O kupadan Paris'i devirdik.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Penaltıdan Donnarumma'yla. Yani kalecimizle.
Well, not a great challenge.
Hayır abi ya. Buna da serbest vuruş verme bak lütfen. Kaç dakika olmuş video? beş dakika mı?
Good catch by the keeper.
Bayağı az bu arada. Bu, bu kadar beş dakikaysa ben bayağı maç oynarım ha.
Hadi Samedo yapma be Samedo.
And he's won it back for his team.
Herkese selam. otuz üç yaşım var. Bu arada kanalımız ismi Kurbağa Adam. Mükemmel.
Oh, well intercepted.
Mükemmel bence. Çok iyi.
Finds his teammate.
Ha şu beş abone olsak var ya çok mutlu olurum bu arada. beş abone bir de beş like of.
He's got the ball at his feet.
Bizimkiler hava atarız. <laughs>
Oh, well timed.
Evet. Bu arada ben küfür etmiyorum yani o hiç şey yapmayın. Korkmayın. Yani büyüklerinizin yanında izleyebilirsiniz.
Good distribution.
Hayır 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 dur dur dur. Çıkma Allah'ını seversen çıkma. Tamam aferin. Orta. Ah be olmadı ya.
That's a safe piece of goalkeeping.
Üf ya hayalim on abone ulaşmak. Hayalim bu bu arada. Evet ya bugün okulda da turnuva oldu. Baya büyük bir skorla yenildik.
That's nicely played.
Ben yedek kaleciydim. üç gol yedim. Sağ olsun bir tane arkadaş diyelim. on iki tane gol yedi. Teşekkürler. Yenildik sonra. Ben üç tane yedim.
Confident pass.
Yok. üç, on, on beşe bitti. on bir gol yedi pardon. on dört, on bir gol yedi o has şey. Neydi onun adı? İsmini unuttum çocuğu. Neyse bir arkadaş diyelim.
And out for the throw-in.
İsmini vermeyeyim. on bir tane gol yedi. Ben üç tane gol yedim. Neyse. Moralimizi bozmayalım. Ben bayağı üzüldüm yani. Madalya alacaktık. Yani madalya değildi. Final.
Good interception.
Yani altılarla oynayacaktık. Sonra şampiyon olacaktık. Ama bayağı büyük. Ve hatta beş değil yani.
Oh, he did really well there.
Bayağı, bayağı büyük skor var. Bayağı bayağı skor. Hadi lan. Kaç kişiden aldın topu? Hayır ya.
Not much happened then in the
Geri düştü mü iki dakikada? Ne? Lütfen reklam olsa abi.
first half. Will we see goals in the second?
Herkese salam. otuz üç yaşım var. Al. James. Lan git lan buradan. Sen olursan ben asla yaşayamam. Şuraya alalım o ye. Enerjisi var mı? Bunun yok. Traore değişmeye gerek yok. Stoper, stoper değişelim bir tane. Bu çocuk adam. Çocuk adam değiştikten sonra James var. James nereye bak. Şöyle. Değiştir. Tamam. Mükemmel. Hmm. Tane daha stoper al. Okey. Bitti.
Tamam.
They brought on a few substitutes for the second half.
beş kişi değiştirdik, daha değiştirmek yok ki. Ay Napoli beş, hayır. Bak, buralarda bayağı kasabilir arkadaşlar.
Passed well.
Yani oraya şey sorun yapmayın. Ya işte bunda ama yok. Ya beş dakika sonra geçer bu kasması.
Donnarumma collects.
Bak yavaş yavaş kasması geçiyor ve geçti diye biliyorum. Dur yok geçmemiş. Hayır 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 abi hayır lütfen yemeyelim lütfen gözünü seveyim yemeyelim.
Oh, and dispossessed there.
Hehe uzaklaştırdı. Tamam şimdi geçti kasması, rahat rahat oynayabilirim.
What a well-timed tackle.
Hadi bakalım. Of ne yapıyorsun sen? Yanlış vurdum topa. Hayır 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 hayır. Puh. Uh olmadı ya.
Good ball.
Aga be. Oğlum bayağı kasıyor telefon.
They're moving the ball about so well.
Hayır ya. Ha, keşke benim de adam akıllı telefonum olsa. Hayır hayır hayır. Of.
Good clean challenge.
Kim Samedo mu? Yok. Samedo yok. To, ta, toar, tar, bir şey.
Finds his teammate.
Adını unuttum adamın. Ya üf, boş.
It's a tight game here, but this could be a chance for the opposition to penetrate the back line.
Bu arada atağa gidiyor. Konuşmayı bıraktım nerede?
Wonderful.
Hayır ya, hayır.
Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good.
Hayır hayır. Ya yapma ya.
Time for a fresh player to enter the fray.
Gözünü seveyim yapma ya. Of. Hayır uzaklaş.
Well played.
Of ne yapıyorsun sen? Ronaldo musun be?
Moving down the flanks here.
Ronaldo. Aga be. Ronaldo deyince kariyer bitti Ronaldo ya. Aga be.
Good distribution.
Herkese selam. otuz üç yaşım var. I'm Azerbaycan değilim.
Still time to grab an equaliser and take this game into extra time.
El Elazığ. Şaka şaka. Uh.
That's good link-up play.
Of Franco ne yapıyorsun? Herkese selam. otuz üç yaşım var.
And it's with the captain.
Lan. Uh. Uh uh uh.
They make this attack count. Need to get back into this game.
Kim Jince, Kim Mince, Kim Mince, Kim Mince.
Won the ball.
Yenildik, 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 yenildik.
Both sets of players have had their fair share of the ball.
La la la, la la la, la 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 la. bir, iki, üç.
And there we have it. So unlucky here.
Of ya.
They'll have to wait until next season to try and get their hands on the cup.
Napoli'dir oğlum, bir şey olmaz. Kaç dakika olmuş? on bir. Oh yeah. Dur size tarihini göstereyim arkadaşlar. on ikilere kazandık. Lanet olsun dostum. Ha bronz kupaymış. Tamam dur, bronz kupada var mı? Yeni, yeni. Aga be. Eskidenmiş herhalde o ya. Buna bakalım. Hayır abi, Napoli'den önce ben Paris'i devirmiştim. Ya pislik göstermiyor ya. Ana bu şey değil mi? Ha yok değilmiş. Bak Kademede birinciyiz yani.
I'm gonna love you so you know.
Kaç galibiyet? yedi galibiyet serimiz var. Bir kere beraber olduk.
Nobody else will.
Sonra mağlubiyet olduk.
I'm gonna love you so you know.
Sonra full galibiyet aldık.
You got the kind of eyes that can see in the dark.
Bir şey olmaz. Dur takımı gösterecektim. Evet takım bu. Mükemmel. Sağ transfer yapalım. Transfer yapacak. Transfer. Ama gitmiş o ya. Şu adamı alayım da beş yüz lira. Abi niye hepsi pahalı? Lanet olsun dostum. Kaç adam almak istiyorum ben. Para verin bana. Ha neyse ya. Hmm, bir maç yapsam mı? Yok be, video bayağı uzun olur. Sıkılırım. Ücretsiz para al diyor. Abi ben niye bastım ya? Linç yedik. Lanet olsun. Lanet olsun dostum. Hey. Hayır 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 hayır. Lanet olsun dostum. Nasıl durdu lan bu? Abi durdu mu?